Merhaba arkadaşlar, geçen yıl bahçemde bahsetmiştim. Biberlerim, domateslerim, patlıcanlarım ve birçok yetiştirdiğim sebze için pirinç suyu kullanıyorum demiştim. Fakat tarifini vermemiştim. Birçok arkadaşımız da istemişti. Nasip bu yılaymış. Hem ben de tecrübe kazanmış oldum. Biliyorsunuz çok acemiyim ve ilk yılımda çok denemeler yaparak, gözlemleyerek doğru yolu ve doğru yöntemi bulmaya çalıştım. Öncelikle evde hepimiz pilav yapıyoruz, çorba yapıyoruz, dolma, sarma, her şeyi yapıyoruz ve pirincimizi zaten yıkıyoruz. Bu şekilde ben de çorba yapacaktım ve pirinçlerimi şu şekilde bir litre suya bir bardak, bir su bardağı pirincimi ekledim. Yeni ekledim. Bakın henüz daha batıyor. Bu bir litre su görmeniz için kavanoza koydum. Bu da yaklaşık bir saat, bir buçuk saat bekledi. Aslında bir saatle iki saat arasında bu pirincinizi bekletirseniz içindeki e, nişasta, pirincin içerisindeki nişasta ve özü suya tam olarak böyle karışmış homojen bir karışım olur. Bir bardak pirinç, bir litre su. Bu oranı kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Aslında gerçekten zararlı değil, hiçbir zararı olmadığı için, bitkilerimize zarar vermeyeceği için bu yarım bardakta olur. Ama ben bu şekilde yapıyorum. O yüzden size tam tarif veriyorum. Fakat evde pilav yaptığımda hemen yıkadığımda da o suyu asla dökmüyorum. Hemen bitkilerime veriyorum. Şu şekilde pirincimi süzüyorum. Bu pirinç asla boşa gitmeyecek. Çorba olacak, pilav olacak, dolma olacak, her şey olabilir. Zaten hepimiz pirincimizi yıkıyoruz. Bu kırık pirinçli çorba yapacağım. Şu şekilde suyumuz, nişastalı suyumuz çıktı ve hemen bahçeye gidelim. E, gübremin faydalarını ve gördüğüm faydaları anlatmaya devam edeyim. Hemen fidelerimin yanına geldim. Pirinç suyumu aldım. Bu e, kabımın içinde de bir litre su var. Yani bir litreye bir litre karıştırıyorum. Yarı yarıya yeterli. Ama dediğim gibi biraz fazla olmuş, biraz az olmuş. Hiçbir zararı yok. Nişasta bitkileri güçlendiriyor. Köklenmeyi güçlendiriyor ve gövdelerini kalınlaştırıyor. Bu şekilde pirinç suyuyla fide aşamasındayken, tohum aşamasındayken suluyorum. Geçen yılda suladım, göstermiştim ama tarifi vermemiştim. Daha sonra da her aşamada yaklaşık on günde bir mutlaka bu suyla suluyorum. Hatta dünkü videomda ne kadar güzel köklenmeler gerçekleşmiş demiştiniz. Şöyle çıkarabilirsem. Bakın dostlar, Kesinlikle hiçbir kimyasal yok, hiçbir köklendirici yok. Tamamen pirinç suyunun etkisi. Bütün fidelerim böyle. Bugün domatesleri şaşırttım. Onların da kökleri çok güçlü. Kökleri güçlü bitki demek, güçlü bitki demek ve verimi çok yüksek bitki demek. Geçen yıl şu alanda çok fazla biberim vardı. Hepsi pirinç suyuyla sulanmıştı ve gerçekten biberler üstünde kaldı neredeyse. Yani kurut kurut artık bıkmıştım. Çok fazla biber ve domates aldım. Patlıcanlarım çok irileşmişti, büyümüştü, gövdeleri kalın olmuştu. Biliyorsunuz, görmüştünüz videolarda. Karpuzlarım çok fazla olmuştu. Yani geçen yılki videolarımı izleyen dostlar hepsi bilirler. Pirinç suyu gerçekten bitkiye enerji verdiği için, içindeki nişastayla enerji kaynağı olduğu için bitki de büyürken gövdesini kalınlaştırıyor, kökleri güçleniyor. Zaten güçlü kök demek, güçlü bitki demek, verimli bitki demek ve bu sayede bütün fidanlarımız, fidelerimiz hepsi çok canlı ve çok güçlü oluyor. Bunu ben e, sürekli düzenli olarak dediğim gibi yapıyorum. Her pilav yaptığımda ya da her çorba yaptığımda aslında gübrem hazır oluyor. Ekstra hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. O yüzden bir kere deneyin, faydasını görün ve gerçekten anlayacaksınız tam olarak. Şuradan çok güzeller çiçekler. Bamya da çıkmaya başlamış bakalım. Biliyorsunuz yeni yeni bahçemi düzenliyorum, toparlıyorum artık. Her şeyi yerli yerine oturtmaya çalışıyorum. Ama fidelerimi en baştan beri pirinç suyuyla büyüttüğüm için çok sağlıklılar ve bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğim. Geçen yılda yaptım. Fakat bundan dört beş yıl önceki sukulent videomda şöyle bir göstermiştim. Sar, sukulentlerde kullanmadım dostlar ama sardunyalarda ve özellikle yaprak güzellerinde pirinç suyu kullandım. Yani hem çiçeklerinizde, hem sebzelerinizde, hem ağaçlarınızda, her şeyde kullanabileceğiniz doğal bir gübreniz var. Çapaya devam <laughs> ediyorum, çok yoruluyorum ama değer. Bakalım bahçe bir düzene girecek. Sormak istediğiniz, aklınıza takılan, anlatamadığım bir bölüm varsa sorarsanız mutlaka cevaplarım. Çok güçlü köklendirici, güçlü bitkiler, enerji kaynağı, içinde çok fazla bitkiyi besleyen elementler var. Bu yüzden çok faydalı. Lütfen deneyin. Hem de e, biz hiçbir şey israf etmiyoruz mutfağımızda. Pirinç suyunu bile değerlendiriyoruz. Yıkadığınızda hemen süzüp herhangi bir bitkinize, örnek veriyorum pancarınıza ya da saksıda güllerinize verdiğinizde farkı göreceksiniz dostlar.
Şurada size tesbih çiçeğimi göstereyim. Ben pirinç suyunu geçen yılda kullandım. Bu yılda kullanmaya devam edeceğim. Sebzelerimdeki farkı bakar mısınız? Lovroz'un bebeği. Şurada da mı var? Buradaki çiçeğim öldü. Onu sonra sökeceğim. Ama bunu tesbih artık e, saksısı yapacağım mecburen. Daha sonra sukulentlerimi de çekeceğim dostlar. Ama dediğim gibi sukulentlerime vermiyorum. Sadece o dönem sardunyalarım çok fazlaydı. Biliyorsunuz çok fazla yaprak güzelim vardı. Hepsine pirinç suyu veriyordum zaten. Ama bahçeye geçen yıl ilk ekmeye başladığımdan itibaren, tohumdan itibaren de pirinç suyunu vermeye devam ettim. Çok memnunum. Deneyin. Ee, bu ölçülerde deneyin. Ben bu ölçülerde kullanıyorum. Her zaman da hemen hemen aynı ölçülerde zaten pirinç kullandığım için belki bu ölçülerden memnun kaldım. Deneyimim güzel. Öyle dostlar. Kanalıma abone olursanız, bir yorum, bir kalp bile bırakırsanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler.